Yoksa yanılıyor muyum? Hayır. Bunca yılın Gülsüm'ü yanılır mı? Çıkmış yolumu gözlüyordu besbelli. Nasıl güzel bakıyordu. Ne tuhaf. Beni gördü mü o çapkın deli dolu Şerif Ali gidiyor, yerine şaşkın acemi biri geliyor. Ben de öyle oluyorum. Sevda dedikleri bu değil mi? Duyunca dediklerini komayacaklar. Yaşı senden küçük, çapkının, haytanın teki, senin gelinlik kızın var, yakışır mı diyecekler. Kime ne? O kadarcık yaş farkından ne çıkar? Hem ben Şerif Ali'yi çabuk kocatırım diyeceğim. Kızım gelinlik çağında ama ona göre bir talip kolay mı? Hacer'in evlenme telaşı da yok.
Hadi hoşça kalın. Gülsüm ablaya selam. Söylerim.
Niye bahsetti Halil İbrahim'den? Neden olacak? Dükkana gitmemi istiyor. Geldin mi kızım? Ben bakkala kadar gidip hemen döneceğim.
Gene pek güzelsin.
<laughs> Sen öyle göreceksin elbet.
Çıldırdın mı sen? Gir içeri! Oh! Bir gören olsa dünya başına yıkılır.
Halimi biliyorsun Hanife abla.
İyice aklını aldı, ne diyeyim?
Bir hediyem var ona. Bugün kendim verecektim. Yolda anamla rastlaştılar, veremedim. Gizli gizli işledim bunu. Günlerdir de koynumda saklıyorum. Söylemeyi unutmazsın değil mi?
Sen hepimizi okutur da ırmaklardan susuz döndürürsün. Hadi ben anan gelmeden gideyim.
Mektup yazsın gene.
Hı hı.
Ben kaçıyorum.
Ne oldu? Babam mı geliyor?
Gülsüm kadın. Karşılaşmak istemiyorum.
Ne o, korkuyor musun?
Korkmak değil, ürkütüyor beni bu kadın. Sanki yüzüme baktığında Hacer meselesini okuyor. Bir tur atar gelirim.
Hoş geldin Gülsüm abla, buyur.
Vaktim var, sen Nihal'in işini görüver.
Birine mi baktın?
Yo, hayır, evde pirinç bitmiş. İki kalıp sabun, yarım kiloda toz şeker.
Baş üstüne. Ulamışlı Rıza Efendi'yi de istememişsin diye duyduk. Hali vakti yerinde, daha ne?
Rıza Efendi elli iki yaşında.
Hacer büyüdü, yarın öbür gün evlenip gidecek. Yalnız kalsan daha mı iyi?
Benim kızım evlenecek yaşta değil. Evlenmek nesine?
Belki sence küçük ama Hacer gelinlik çağına çoktan geldi. Biraz da kendini düşün.
Bana ne hacet? Siz varsınız ya düşünen.
Hepsi bu kadar mı?
Bana iki kahve fincanı ver.
Fincan hiç kalmadı. Şerif Ali yarın kasaba pazarına inecekmiş. Ona ısmarladım. Unutmazsa getirir.
Söylemese de koynunda sakladığı belli oluyor.
Şimdiki kızların akılları başka akıllar. Bu yolları bilseydim bunca yıl dul kalır mıydım?
Gitsen iyi olur Hanife. Burnumda Hacer'in kokusu, elimden bir kaza çıkmasın.
<laughs> Çıksın. Benim için korktuğun şeye bak. Elini korkak alıştırma.
Git kadın, şeytanı çağırma. Söyle ona, yarın kasabaya gideceğim. Öbür gün mektubu bırakırım.
Buluşacağınız yeri yazmayı unutma.
En uygun yer burası. Hem suya da çok yakın. Biricik maralım, nazlı gülüm, Hacer'im. Önce güzel ellerinden sıkar sırma saçlarının her bir telini.
Aklıma gelmesiyle uykum kaçıyor. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Yarın kasabada omzuna yapışacağım. Yetti Şerif Ali, yetti bu yangın diyeceğim. Sarı ver bir zahmet.
Bunlara da baksan bacım.
Peki bu ne kadar acaba?
Yüz elli lira yeter.
Bunu da sar. Sağ ol. Üstünü ver, çabuk. Şerif Ali! Şerif Ali! Şerif Ali dur!